Selamünaleyküm arkadaşlar. Kış mevsimi geldi ve kış mevsiminin gelmesiyle birlikte soğuk havalarda da etkisini göstermeye başladı. Dört bir yanda kar yağmakta ve aşırı dondurucu soğukla karşı karşıyayız. Kış mevsimi geldiğinde insan vücudu soğuğa karşı hassastır biliyorsunuz. Vücut direnci, soğuk algınlığı ve birçok gribal hastalığa karşı bağışıklık sistemimizi güçlendirmemiz gerekiyor. Bunun için de enerji deposu bir tarifimizle geldik. Tarifime başlamadan önce lütfen kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Arkadaşlar bir adet portakal var. Orta boy, sulu olmasına özen gösterin. Çünkü bize suyu lazım. Portakalımızın uç kısmını açtık. Şöyle bıçak yardımı ile oyacağız. Daha sonra içinde ufak bir boşluk bırakarak portakal turunçgiller ailesinde sağlığa birçok faydası vardır. İçeriğinde bulunan yüksek oranda C vitamini, potasyum, folik asit portakalın özelliklerinden biridir. Ayrıca hücre hasarını engelleme, kansere neden olan serbest radikaller ile de savaşmakta, bağışıklık sistemini destekleme, mikroorganizmalara karşı birçok faydası vardır. Say say bitmez. Bunun için kış mevsimi bol bol portakal tüketmemiz gerekiyor. Portakalımız hazır. Şimdi bir adet bir diş sarımsak. Sarımsağın pek çok hastalığa karşı vücut korumaya yardımcı olduğu bir besindir. Saç, tırnak sağlığı korunması, kilo kontrolü sağlanması, kalp ve damar hastalıkları, diyabet gibi kronik hastalıklara karşı pek çok faydası sahiptir. Arkadaşlar bu ürünleri tüketirken aşırı fazla tüketmek de sağlığa zararlıdır. Bunu da göz önünde bulunduralım arkadaşlar. Biliyorsunuz kış mevsimi bu enerji içeceğini sık sık yapmanız lazım. Hastalanmamak ve vücut direncini arttırmak için. Ama her şey tadında güzel dedikleri bu olsa gerek. Fazla kaçırıp da vücudumuzu riske atmaya da gerek yok. Bu bütün besinler de öyle. İhtiyacı olduğu kadarını almamız bizim için faydalıdır. Evet. Bir diş sarımsağımı da doğradım. Şöyle bıçak yardımıyla ezebildiğiniz kadar ezin. Mümkün olduğunca minik minik doğramaya özen gösterin. Ezecek ile de kullanabilirsiniz. Bu şekilde ezecek ile ezdiğinizde aroması daha iyi çıkacaktır. Hani aromasını patlatmak dedikleri o olsa gerek. Ben sizin görmeniz için ve detayları anlatmak için böyle ufak ufak doğrayıp yavaş yavaş anlatmaya özen gösteriyorum. Yapacağımız bu karışım kış boyu bizi vücut direncimizi arttıracak ve bizi birçok hastalıktan koruyacaktır. Ama fazla tüketip de kendimizi riske atmaya gerek yok. Alerjisi olanlar kullanmasın arkadaşlar. Bunlar içinde herhangi birine alerjiniz varsa kullanmayın. Çünkü biz araştırıp ona göre yapıyoruz. Yani en iyi Sağlık için doktora gitmek gerektiğini de unutmayın. Biz sadece bunu evde günlük ya da haftada bir iki defa yapabileceğiniz bir içecek. Kışın bol bol C vitamini almamız gerekiyor. Vücut direncimizi arttırmamız gerekiyor. Evet, zencefil. Arkadaşlar, kiminin vazgeçemediği, kiminin de uzak durduğu bir besin maddesidir zencefil. Şöyle 10 gram 12 gram kadar zencefilim var. Tartmadım ama tahmini 12 gram gelir diye düşünüyorum. Bunu da küçük küçük doğrayacağız. Zencefil karın ağrısı, mide bulantılarına iyi geldiği bilinmektedir. Bildiğiniz doğal bir ilaç deniyor. Zencefil %40 oranında hazımsızlığa, mide şişkinliğine yardımcı olduğu kanıtlanmıştır. Bunu araştırıp okuyabilirsiniz. Zencefil kalp ve solunum yoluna faydaları da vardır. Kolesterol düşürür. Nefes darlığına iyi gelir arkadaşlar. Bunu da bildiğiniz gibi fazla kullanmamak gerekiyor. Her şey tadında ve kıvamında güzeldir. Zencefilimi de doğradım. Onu da olduğu gibi portakalın içine koyuyorum. Bunları ezeceğiniz varsa ezecekle ezip püre haline getirip de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Aromasını hepsini araya vermeden. Şöyle bir adet kabuk tarçın, 4-5 tane de karanfil. Zencefilin faydalarını say say bitmez. Bağışıklığı güçlendirerek enfeksiyona karşı tepkileri hızlandırmaya yardımcı olur. Zencefil nefes darlığına iyi gelir. Bu tıbben de anlatılır arkadaşlar. Ağrı kesici özelliği ağrıya neden olan iltihaplaşmaya karşı vücut direncini arttırır ve ağrılarımızı hafifletir. Arkadaşlar, zencefilin yararlarından çok zararı da vardır. Fazla kullanmamak gerekiyor. Karanfil atmıştık 4 adet arkadaşlar. Sindirimi iyileştirmesine ve bakteriyle mücadele, karaciğeri koruma, akciğer kanseri gibi akciğer kanseriyle savaşmak gibi birçok faydalar vardır. Evet, geldik bal. Bal probiyotiktir. Vücudu yararlı hücreleri arttırır. Cildi iyileştirir, kepeğe kaşınmaya iyi gelir. Boğazı yumuşatır. Özellikle kış mevsimi öksürüğe iyi gelir arkadaşlar. Antibakteriyeldir, enerji verir. Bunu unutmayın. Antibakteriyeldir, enerji verir. Evet, bir adet kabuk tarçınımız var. Tarçın da kanser karşıtı özelliğiyle bilinir. Özellikle kan şekerini dengelemeye yardımcı olur. Tarçın ayrıca Alzheimer hastalığına da destek olabilir arkadaşlar. Evet, hazırladım. Portakalı şöyle bir kasemin içine koyuyorum. Bir gün dinlendireceğim arkadaşlar. Bu bir gün dinlendi. Dolaptan çıkarttık. Şöyle kabuğu da yapışmış görüyorsunuz.
Dolabın içine koydum. Serin yerde de saklayabilirsiniz. Bir gün dinlendirdikten sonra görüyorsunuz tarçınımızın da aroması içine işlemiştir. Tarçını çıkartıyoruz şimdi arkadaşlar. Şöyle suyunu çıkartıyoruz. Kalan suyun posasını da ezip iyice suyunu çıkartana kadar uğraşabilirsiniz. Evet, bu postasını tekrar içine koyuyorum. Tekrar robotta geçireceğim. Daha sonra eğer ezilmezse kaşık yardımıyla ezeceğim onu. Bu ve bunun gibi tarifler için kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bize desteklerinizi esirgemediğiniz için de hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Evet, kış mevsimi vitamin deposu. Arkadaşlar evde iki kişi olduğu için çocuklar iki portakal yapmıştım. Bu da diğer portakal. Sizler için bir tanesini çekimini yaptım. Evet, bunun da suyunu sıktım. Şöyle iki bardak civarı çıkıyor. Portakalınız ne kadar sulu olursa o kadar güzel olacaktır. Görüyorsunuz. 2 bardak eşit bir şekilde evdeki fertlere içireceğiz. Bu ve bunun gibi tarifler için kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bize desteklerinizi esirgemediğiniz için ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Kış mevsimi geldiğinde mutlaka sık sık bu enerji içeceğinden yapıp öksürük, gribal enfeksiyonlara karşı vücut direncinizi arttırabilirsiniz arkadaşlar. Özellikle kış mevsimi biliyorsunuz insan vücudu direnci oldukça düşüktür. Kış mevsimi gribal enfeksiyonlara karşı kendinizi korumanız için bol bol C vitamini almamız gerekiyor. Bu ve bunun gibi tarifler için kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız.